Herkese merhabalar. Merakla beklenen yeni üç yüz sekizler bayilere geldi. Size onu tanıtmaktayım. Peugeot yeni üç yüz sekizin ön logosu artık bu şekilde tamamen değişti. iki bin sekiz ile başlayıp üç bin sekize kadar gelen bu model yazısı artık üç yüz sekizde de bu şekilde ön tarafta yazıyor yeni modelimizin ismi. Far tasarımımız oldukça güzel. Yukarıdan başlayıp aşağıya kadar inen aslan dişlerimiz var. Ve burada farın içinde Peugeot L E D teknoloji yazmakta. Geliyoruz Peugeot üç yüz sekiz Allure'un bir nokta iki yüz otuz H P gücünde ve E A T sekiz ileri şanzımanı var. Gücü yüz otuz H P beş bin beş yüz D D. Maksimum hız, hızı da iki yüz on kilometre bölü hız var. Torkumuz da iki yüz otuz Newton metre bölü bir nokta yedi yüz elli D D. Karma tüketimi beş nokta sekiz litre bölü yüz kilometre, sıfır nokta yüz kilometre. Hızlanmamız da dokuz nokta yedi saniye. <coughs> Üretim yeri de Fransa. Şimdi geliyoruz standart özelliklere. A B S, E B A, A S R, E S P, e-, elektronik fren gücü dağıtım sistemi, çarpışma sonrası gü-, güvenlik freni var. Dinamik denge kontrolü var, D S C. Remork denge yardımı var. Lastik basınç uyarı sistemi özelliğimiz mevcut. Hill assist, yokuşta geri kaymayı önleyici sistemimiz var. Sürücü ve ön yolcu hava yastıkları, perde hava yastıkları, yan hava yastıklarımız var. Arka yan koltuklarda küçük çocuklar için isofix bağlantılarımız mevcut. Arka, ön ve arka koltuklar için emniyet kemeri uyarımız var. Sürücü dikkat uyarısı var üç seviyede. Aktif şerit takip sistemimiz var. Cruise kontrol, hız sabitleme ve sınırlamamız var. Hız limiti tanıma özelliğimiz var. Akıllı far sistemi var. Aktif uzun farımız var. Aktif tam durdurma güvenlik freni var. Akıllı telefon bölmesi var. Direksiyon arkası vites değiştirme pedalları var. Çift kapaklı ön kol dayama, arka kol dayama özelliğimiz var. Ambiyans aydınlatmalarımız mevcut yeni üç yüz sekizde. Ve geliyoruz diğer özelliklerimize yeni üç yüz sekizin. Tam otomatik klima, iki sıra havalandırma var. Yükseklik ayarlı sürücü ve yolcu koltuğumuz var. Bel destekli sürücü koltuğumuz var. Çerçevesiz elektron dikiz aynamız mevcut. on derece dijital ön gösterge paneli mevcut. Elektrikli el freni mevcut. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemimiz mevcut. Ön, arka park sensörü ve yüz seksen derece geri görüş kamerası mevcut.
Elektrikli ve tek dokunuşla açabilen camlarımız var. Ve burada birçok özelliklerimiz mevcut. Geliyoruz opsiyonel özelliklere. Burada opsiyonel özellikte özel metalik boya dokuz bin lira fiyatımız var. Buradaki sergilenen modelin fiyat listesi de sekiz yüz kırk dokuz bin T L'lik fiyatımız var. Burada aracımızın lastiklerine geldiğimizde Michelin lastiklerimiz mevcut. Aracımızın rengi mavi ve aynalarımızın rengi siyah, oldukça uyumlu bir renk. Arabanın içerisine geçmeden önce burada aynayı her türlü bir şekilde yönlendirilebilen düğmemiz mevcut. Hem şoför mahalli hem yan aynayı açma durumumuz var. Geçiyoruz arka kısma. Arka kısımda da her türlü bir şekilde buradan yönlendirme durumumuz mevcut. Ve geliyoruz bu, burada da arabanın kilit açma ve kapama düğmemiz mevcut. Ve arabanın malzeme koyma yeri yeterli bir büyüklükte, istediğiniz kadar malzemeyi koyup bilme durumunuz var. Ve burada geliyoruz, küçük çaplı bir şekilde direksiyonumuz var. Ve yeni üç yüz sekizde artık logomuz tamamen değişmiş durumda. Burada direksiyondaki özellikleri size anlatayım. Radyonun sesini arttırma ve azaltma özelliğimiz var. Telefon var. Sonrasında yana geçtiğimizde hız limitleri var burada.
Burada on üç inçlik multimedya ekranımız var. Burada şalter tipli düğmelerimiz var. Dörtlü fl- flaşörümüz var. Rezistansımız var. Klimamız var. Ve bu, burada da aynı şekilde dü- düğmelerimiz mevcut. Ve aracımızın multimedya ekranında o on üç inçlik multimedya ekranımız var. Oldukça yeterli bir büyüklükte multimedya ekranı var. Geliyoruz şimdi buradan torpido gözümüze. Torpido gözümüzde oldukça yeterli bir büyüklükte. Yan kısma geçtiğimizde yandaki kısımda da malzeme koyma yeri, kapıdaki malzeme koyma yeri yine yeterli bir büyüklükte. Yan kısımdaki aynamız var. Burayı kapatıyoruz. Ve şoför kısmında da burada da ayna bölümümüz var. Ve burada her türlü yönlendirebilen hava ızgaramız mevcut. Ve şöyle gö- gösteriyorum. iCockpit'imiz var. Esas bir de detay daha sizden bahsetmek istiyorum. Bu birçok bazı otomobillerde var. O, diyelim üç yüz sekiz yolda bir teknik bir arıza vardı. Şurada kırmızı bir, bir buton var. Bu butona bastığınızda bulunduğunuz yerden size şey yapıyorlar ve direkt acil yol, yol yardım hizmeti bulunuyor. Yani bu kırmızı düğmenin amacı bu, budur yani. Şimdi geliyoruz arka kısma ve de kapıyı açtığınızda da burada bu şekil ışıklarımız yanıyor. Geliyoruz şimdi arka kısma. Arka kısma da gelmeden önce burada arka kısımdaki camlarda da karartılmış bir cam görmekteyiz.
Geliyoruz arka taraftaki kısma. Burada da bu, burada arkada oturanlar için de yine aynı şekilde cam açma yerimiz var. Ve burada da öndeki koltuktaki olduğu gibi yeterli malzeme gözünde bir durumumuz var. Maz-, malzeme koyma yerinde yeterli bir büyüklükte. Geliyoruz, burada U S B girişlerimiz mevcut ve burada da geldiğimizde içecek, içecek koyma yerimiz var. Buradan da arkaya erişim ve istediğimiz eşyayı alma durumumuz mevcut. Ama çok fazla büyüklükte değil, ancak bu, bu kadar mesafede alabiliyoruz. Ve size hemen şu kol tutma yerinin orada da, gerçi yanmasa da bu, burada da ışıklarımız yanıyor. Bu düğme bu, bunun içinde. Ve geliyoruz arka bagaj kısmına. A- arabanın arka stopları o, oldukça güzel olmuş arka tasarımı ve öndeki logo gibi aynı şekilde arkada da mevcut. Yeni logo gerçekten güzel olmuş. Şöyle geldiğimizde burada ufak malzeme için filemiz mevcut. Burada da yedek lastik ve diğer malzemelerimiz mevcut. Bagajı da açma hemen şu aradan oluyor değerli izleyiciler. Ve arabanın üst kısmında da kö- köpek balığı siyah rengi var.
Ve bu siyah renk o oldukça mavi renkle uyumlu durmuş bir şekilde. Yeni üç yüz sekizde size yakıt tüket tüketimini göstermek istiyorum. Şehir içi tüketim yedi nokta iki tüketim sağlıyor. Şehir dışı da beş nokta sıfır yakıt tüketimi sağlıyor. Karma ise, karma tüketimse beş nokta sekize kadar karma tüketimi var. Be- beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.